Şu anda iki metrelik garajın girişi görüyorsun. Şu anda iki üç metre rahatlıkla derinlik var. Bak şu anda su daha geliyor. Sel akıyor. Görüyorsun. Ana yoldan gelen su bu. Ana yoldan. Ana yoldan geliyor. Garajın içine komple su doldu. Komple. Yani yaklaşık sekiz on araba rahatlıkla alır. O komple su içerisinde şu anda. İlgilenen kimse yok. Bundan ilgilenmeni istiyorum Arif ağa. Bak görüyorsun. Bak görüyorsun abicim. Selin akışı görüyorsun. Bak şu anda doldu komple. Şu anda tam garaj seviyesi kapının üstüne kadar doldu su. Komple.